Sadece üst koridor challenge yapar gibi oyun geçireceğimizi umarak Yorick oynayacağım. Arkadaş totemlerimizi de hemen yapalım. Ne diyordum? Ha evet, bugün şey yapmayı düşünüyorum. Full üst koridor. Başka bir şey yok. Yorayım sonuçta lan. Ürünlerimi görüyorsunuz. Yapmaya çalışacağım şey ise Yorick'le tank artı bu küçük minyonları düşmanları yem etme denemesi. Ki bayağı uyumlu oluyor. Demin de bir maçta denemiştim. Başta yanlışlıkla bir kill vermeme rağmen gayet eğlenceli oluyor. Karşımızda Aatrox var. Q'sunu eğer doğru kullanmayı pek beceremiyorsa bu çok işimize yarayacak. Şimdi bizim totem yok ya. Mavi harcası mıydı? Harcamasa mıydık lan? Keşke şuraya falan koysaydık buraya. Bak. Dediğim an pişman oldum. Pasifini kullandı. Hazır Q'su bitmişken bir Q yapıştıralım ona.
Ama dikkat et, Aatrox bayağı güçlü.
Aatrox. Ama haklısın.
Biliyorum.
Early game'de iyi Q tutturabiliyorsa cidden çok pis darlar. Ama E'mi açtım ve 6. seviye olduğumdan sonra ben darlarım. Çünkü bunun ultisi artık eski gücünde değil zaten.
Aramda Aatrox gelmişti. Bildiğin takımın en iyisi olmuştum. Aramda dikkat.
Garip. İlginç bir durum. Değişik oynuyor adam.
Oradan çıkamaz.
Evet. Yorick'in zaten o W'si olmasa cidden çok zor olur oynaması. W'si düz kitle kontrolü olsa bile zor olur. Çünkü adamı olduğu yerde bırakması daha iyi.
Oradaki o ruh eli mi?
Ruh eli bunun pasifi mezarlık yaratıyor. 3 ila 4 arası mezarlık yaratabiliyor toplamda.
Onlar ne işe yarıyor?
İşte onları da kendi piyonu olarak kullanabiliyor Yorick. Dur. Şöyle atalım. Bottan pençe sayesinde şimdi minyonlardan da kolayca can dolduracağız. Yanlışlıkla W attım orada. Korktum ona değmeyecek diye. Tüh. M ona değseydi çok iyi olabilirdi. Şimdi ben şu mezarlıkları doldurabilirsem kule altında. Daha sonra buna W atarım, üstüne EM atarım. Bayağı bir canını alırız. Bas, mana yok ya. Ben base atayım, riske atmayacağım. Şu minyon dalgasını temizlesem mi? Kaç canı var?
Help me.
Aatrox'a da var.
Vur. Vur kule. Helal kule. Dur. Püh kule.
Canım az ya.
Aynen. Ay kule de inatla almamı engellemeye uğraşıyor. Allah'tan hortlan PNT'si var da hızlıca doldurabiliyorum. Bir de tabii ki kılıç var. Kılıç. Dora'nın kılıcı. Şimdi taktik yapabilir miyiz? Bana bir tane daha mezarlık lazım. Bunları da yok etmek istemiyorum. Bunları hızlıca Aatrox beni rahatsız etmeyecek şekilde. E yok ya. E olsa var ya şimdi. E'ye lazım bana. Gerek yok zaten kesti benim minyonları. Çok kötü oldu ya, mana yok. Şimdi R'mizi attık. Aatrox eğer R'ye saldırmayı denerse şöyle bir şey yapıyoruz. Ölmemek için. 135 canı var. Şöyle E'mi de atamıyorum. Mana yok ya, şaka gibi. Manam olsa almıştım da. Tuttu. Oy, çok iyi. İnce.
Ultim ne oldu lan?
İnce gördük. İnceleyip sık sık dokur baba.
Ama çok büyük bir mallık yaptı.
Yeni ve hazırlanmış bir şekilde gidiyoruz. Ayrı kitleme yapacağımız için ilk önce ilah sindiren, daha sonra omurga kıran alacağım. Bir de daha sonra ya seyyah çizmesi alırım ya da duruma göre değişir. Direnç alırım yoksa. Kaçıyorum Rammus, evet. Master Yi'ye karşı Hayır, Master Yi'ye karşı nasıl yenildin oğlum?
Ulti atmış.
Adam senin, sen onun antisisin. Adamı parçalaman lazım gerçekten. Dur. Şöyle attık. Öldü.
Oo. Kili çalarsa bu arada yazıklar olsun.
Lan help me.
Alırsın be. Onun da var. Ama işte şeylerin yok, özellikle.
Aynen. Yeteneklerimi bekliyorum.
W neydi?